Herkese merhaba. Bonsai ağaçları gerçekten harika. Geçmişte bonsai ağaçlarının yalnızca özel ve güzel Japon bahçelerinde mevcut olduğu biliniyordu. Ancak bugün herkesin kendi bahçesinde olabiliyor. Serbestçe tercüme edilen bonsai, küçük saksı ağaçları anlamına gelir ve kesinlikle güzel bitkilerdir. Sabır ve adanmışlığı teşvik eder. Bazıları stresi azaltmak ve havayı temizlemek için bonsai ağaçları kullanır. 1000 yıldan fazla bir süredir insanlar bu mini ağaçlara deli oluyor. Gelenek Çin'de başladı ve Budist rahipler sonunda ağaçları Japonya'ya getirdi. Tomurcuklarının kesilmesi, dallarının budanması gibi büyümeyi sınırlayan tekniklerin yanı sıra gübre kullanımının sınırlandırılması nedeniyle ağaçlar küçük kalır. Bu hassas ve zaman alıcı bir süreç. Ancak bu videoda görebileceğiniz gibi sonuç büyülü olabiliyor. İşte dünyanın en güzel bonsai ağaçlarından 18 tanesi. Keyifli seyirler.